Şimdi Hazreti Peygamber'in Hazreti Zeynep'le, yani evlatlığı Zeyd'in karısı Zeynep'le evliliği çok kişinin diline doladığı meselelerden bir tanesi. Birçok insanın kafasını karıştırıyor. Problem şöyle ortaya koyuluyor. Adamın bir evlatlığı var, Zeyd. Sonrasında o bir kadınla evleniyor, Zeynep diye. Sonra peygamber o kadını bir gün evinde uygunsuz bir halde görüyor, beğeniyor ve arkasından onun içine Zeynep'in sevgisi, kalbine Zeynep'in sevgisi düşüyor. Sonrasında Zeyd bu sevgiyi fark edip karısını boşamak istiyor vesaire vesaire. Şimdi hikaye bu şekilde anlatılınca tabii iğrenç bir hal alıyor. Akabinde de peygamber yüzlerce yıllık Arap adetini, evlatlık müessesesini sırf o içine düşen kadınla evlenmek için kaldırıyor, bir yuvayı yıkıyor gibi olay servis ediliyor. Acaba öyle mi? Şimdi olay öyle değil. Anlatılan birçok yerde yalan, yanlış, iftira. Şimdi olayın gerçeğini anlatalım. Birincisi Zeynep radıyallahu anha Hazreti Peygamber'in halasının kızı. Yani bu onun kuzeni. Yıllardır tanıdığı bir kadın. Sonrasında Zeyd'le evlendirmek istiyor. Zeyd onun evlatlığı, biliyorsunuz. Kölesiydi. Daha sonrasında kendisine olan sevgi ve bağlılığını gören Hazreti Peygamber onu evladı olarak ilan etti. Tabi bu evlada biz evlatlık diyoruz Türkçe'de. Zeyd artık ondan sonra Zeyd bin Muhammed diye, yani Muhammed'in oğlu Zeyd diye bilinmeye başlandı. Sahabe arasında da öyle nitelendiriliyordu. Sahabenin önde gelen lider, komutan şahsiyetlerinden biri olarak hizmet alıyordu. Şimdi peki Zeynep'le evliliği nasıl oldu? Zeynep radıyallahu anha tabii ki de soylu bir aileye mensup. Eski Arap kabilelerinde soylu kadınlar ancak soylu erkeklerle evlenirler. Bunu bugün bizim anlamamız biraz zor. Mesela zenginler arasında, sosyete arasında böyle adetlerin olduğunu biliyoruz. Ama biz normal insanlar arasında, yani böyle kast anlayışının olmadığı, aristokrasinin olmadığı, elitizmin olmadığı, sınıflar arası farkın önemsenmediği toplumlarda bu adetin anlaşılması zor. Biz kendi adetlerimizin absürtlüğüne bakarak ancak o adetin insanlar için nasıl bir engel teşkil ettiğini, nasıl bir Psikolojik baskıya sebep olduğunu anlayabiliriz. Bizim de mesela adetlerimiz içerisinde enteresan şeyler var. Vardı. Bir kısmından vazgeçtik. Bir kısmını hala devam ettiriyoruz. Olmazsa olmazlarımız arasında sürüyor, gidiyor. Mesela bir kız gelinlik giyinmeyince düğünü olmadığını düşünüyor. Mesela ona gidip en pahalı, en süper, en böyle son moda bir elbise alsanız, o yine de düğününde gelinlik giymek istiyor. Ve gelinlik giymediği zaman kendisini küçük düşmüş, eksik, düğünü olmamış gibi bir hisse düşürüyor. Neden bunu yapıyor peki? Çünkü etrafındaki insanlar böyle bir örfü yaşıyor ve yaşatıyorlar. Bu örfe mensup olmak toplumsal saygınlık açısından çok önemli bir yerde duruyor. Kızlar da gelinlik giymeyince kendilerini eksik hissediyorlar. Yani gelinliğin düğünle ne alakası var? Şimdi düşündüğünüzde siz bu kızı anlayabiliyorsunuz. Yani gelinliksiz olur mu hocam falan diyorsunuz. Fakat bu örfün içerisinden çıkın. Bu örfün var olmadığı zamanlara gidin. Mesela bundan 500 sene önce bu beyaz gelinlikler falan yoktu. İnsanlar gelin olduklarında güzel kıyafetler dikiyor veya diktiriyor. Onları giyiyorlardı. Şimdi bu beyaz gelinlikler ve bu tarz gelinlik bizim zamanımıza özgü bir örf. Nasıl ki siz eğer bu gelinliği giymediğinizde kendinizi eksik hissediyorsanız, çünkü örfün yaygın olarak uygulandığı yerlerde insanlar o örften uzaklaştıklarında kendilerini eksik hissederler, tamamlanmamış hissederler, huzursuz hissederler, bir şeylerden mahrum kalmış hissederler. Saçmadır oysa ki ama örf öyle olduğu için onlar da kendilerini bundan geri alamazlar. Ne kadar takva sahibi olurlarsa olsunlar içlerinde bir ukde kalır. Şimdi tekrar Hazreti Peygamber zamanına dönüyoruz. Kast sisteminin, yani elitizmin, aristokrasinin, soyluların olduğu bir toplumda soylu kadınlar ancak soylu erkeklerle evlenmek istiyorlar. Ya ne kadar saçma. Saçma, tıpkı bizim adetlerimiz gibi. Ondan sonra ama öyle ve bu insan da psikolojik bir noktaya tekabül ediyor. O noktayı ıskalamamamız gerekiyor. Onları anlayışla karşılamamız gerekiyor. O zamanın bir örfü bu. Hazreti Zeynep de soylu bir erkekle evlenmek istiyor. Geçmişinde kölelik olan bir erkekle evlenmek istemiyor. Her ne kadar bu erkek çok başarılı, çok zeki, çok atılgan, çok faal, Muhammed'in oğlu olarak bilinen bir insan olsa bile, çünkü onun öncesinde bir kölelik geçmişi var. Şimdi bu olduğu halde Zeynep binti Cahş, yani Hazreti Peygamber'in bir taraftan da tabii anne tarafından şeyi oluyor, akrabası oluyor, kuzeni oluyor. Yani Hazreti Peygamber'in babasıyla Zeynep'in annesi kardeş oluyorlar ve böylece kuzen oluyorlar. Şimdi Hazreti Peygamber'in Zeynep'i görüp de işte efendim beğenmesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü bu zaten onun kuzeni, onunla beraber muhtemelen büyümüşler, yetişmişler. Bu kızı yıllardır tanıyor. Yani sevmek, beğenmek şöyle olur. Birini tanımazsın, sonra yıllar sonra tanırsın ve hani beğenirsin. Bu kızı tanıyor zaten, yıllardır tanıdığı bir kız etrafında. Bir de bununla evlenme imkanı olmuş zaten Hazreti Peygamber'in. Bir yıl evli kalmışlar Zeynep ile Hazreti Zeyd. Bir yıl evlilikleri bir yıl kadar sürüyor. Yani çok uzun bir evlilikleri falan da yok. Bir yıl öncesinde bu kadın evlenmeye müsait bir haldeydi ve Hazreti Peygamber onunla evlenebilirdi. Çünkü henüz daha sen bundan sonra başka bir kadınla evlenemezsin ayeti inmemişti. Hazreti Peygamber bu kadını bilmiyor, görmüyor veya evlenmek istemiyor gibi bir hal yok. Yani evlenmek istiyor da evlenemiyor gibi bir hal yok, öyle diyelim. Hazreti Peygamber hatta Zeyd ile Zeynep'i evlendirmek için girişimde bulunuyor. Zeynep'i ikna ediyor. Zeynep evlenmek istemiyor ama Zeyd'le evlenmesi hususunda teşvik ediyor Hazreti Peygamber. Bir akrabası olarak ve tabii toplumun önderi olarak. Ve Zeynep radıyallahu anha Allah'ın elçisine itaat ederek gururunu ayaklar altına alarak Müslüman olduğu için Hazreti Peygamber'e itaat ederek bu cahiliye örfünü sürdürmemek adına, ama içten içe insan tabii rahatsız oluyor. Yani size desem ki işte gelinlikten vazgeçin, siz de Allah Resulü'nün emrine itaat etmek adına gelinlikten vazgeçseniz ama içinizde bir türlü bunu bir halledemeseniz falan, öyle bir çelişki yaşıyor Hazreti Zeynep'te. Sonrasında Hazreti Peygamber'in ısrarına şey yapıp itaat edip Zeyd radıyallahu anh ile evleniyor. Şimdi burada sorulması gereken soru şu: eğer Hazreti Peygamber o kadını görüp evliyken beğendiyse niye onu daha önce tanıdığı, bildiği halde sevip beğenip onunla evlenmiyordu, evlenmemişti? Bunlar bu anlatıların, bu hikayelerin iftira olduğunu gösteriyor. Hazreti Peygamber isteseydi Zeyd onunla evlenmeden evlenebilirdi. Hiç de bir sıkıntı yoktu. Hatta Zeynep radıyallahu anha bunu çok da hoş karşılardı. Kendisini toplum içerisinde Hazreti Peygamber'e zaten layık görürdü. Bu onun için büyük bir onur olurdu. Yani niye bir yıl beklesin ve işi daha da zora soksun? Akıllı bir adam böyle bir iş yapar mı sizce? Yani Hazreti Peygamber hem çok zeki diyorsunuz, arkasından da Hazreti Peygamber'i böyle saçma sapan bir şeyin içerisine sokuyorsunuz. Peki Hazreti Peygamber'e ayeti kerimede zor gelen şey ne? Açıklamadığı şey ne? O da şu.
Allahü Teala Hazreti Peygamber'e Kur'an dışında da vahiy gönderiyordu. Bu vahiylerden içerisinde Hazreti Zeynep'in kendisiyle evlendirileceği bilgisi de vardı. Ama henüz açık bir emir şeklinde gelmemişti. Hazreti Peygamber Allah ve Allah'ın emirleri konusunda şöyle bir tavır takınıyordu. Olabildiğince Allahü Teala'ya tazarruda bulunuyordu. O olacak şeyin olmaması için. Mesela bunun bir örneğini şeyde görüyoruz. Ebu Talib'e dua etme mevzusunda. Biliyorsunuz kafirlere, kafir olarak öldüğü bilinen kimselere ne kadar seviyor olsak da rahmet dilememek, işte onların arkasından böyle Ya Rabbi onu cennetine koy şeklinde dua etmemek emrolunuyor sonraki dönemde. Hazreti Peygamber bu şeyi bilmesine rağmen şöyle söylüyor. Diyor ki Allah beni bundan men edinceye kadar Ebu Talip için dua etmeye devam edeceğim. Sonrasında daha kesin bir ayet iniyor ve diyor ki artık bundan sonra bir mümin için kafir olduğu bilinen bir kişiye karşı böyle rahmet duası yapmak yakışmaz. Hazreti Peygamber onun akabinde bu işten vazgeçiyor. Yani Hazreti Peygamber'in tavrı Allahu Teala'nın fiillerine karşı olabildiğince o gelecek olan emri acaba bir şekilde çevirebilir miyiz? Yani Allahü Teala bize acır da onu değiştirir mi şeklinde bir tavır. Şimdi bunu siz anlayışla karşılayamıyor olabilirsiniz. Bunun bir benzeri Miraç hadisesinde de gerçekleşiyor. Allahü Teala 50 rekat, 50 vakit namaz farz kılınca Hazreti Peygamber defalarca inip çıkmak suretiyle onu 5 vakte kadar düşürttürüyor. Bu hadisede de aynı şeyi görüyoruz. Allahü Teala'nın emrine karşı tazarruda bulunmak, yalvarmak suretiyle emrin değiştirilmesini istemek. Hazreti Peygamber bunu sürekli olarak yapıyor. Başka şeylerde de yapıyor. Mesela helak olacağını düşündüğü bir sırada mesela bakıyor ki kafirler toplanmışlar, Müslümanlar helak olacaklar. Bu sefer kafasını secdeye yapıştırıyor ve Allah'ım bu kavmi helak edeceksen etme. Çünkü yeryüzünde bu kavimden başka senin yolunda olan, hidayet üzere olan hiçbir kavim kalmadı şeklinde duaya, niyaza yapışıyor. Yani buradaki espri şu: Hazreti Peygamber'in Allah'ın emirlerine ve fiillerine karşı tavrı şu.
Münacata yatıp, tazarruya yatıp, yalvarışa yatıp o emrin değiştirilmesini istemek. Bazen değiştiği oluyor, bazen de Hazreti Peygamber bu şeyden men ediliyor. Yani boşuna çabalama, benim emrim kesindir denilip Allahü Teala tarafından bu tazarrusu ya reddediliyor veya da Hazreti Peygamber'in o tazarrusu kabul ediliyor ve Hazreti Peygamber'in istediği şekilde emir değişiyor. Bunun benzeri çoktur yani. Mesela kıblenin değiştirilmesi mevzusunda da aynı şey gerçekleşiyor. Kudüs'e doğru dönülürken Hazreti Peygamber sürekli böyle gözünü göğe doğru çevirip Ya Rabbi işte Kabe'ye doğru dönsek, Kabe kıblemiz olsa, kıbleyi Kabe olarak şey yapsam falan. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bizzat bu hususu dile getiriyor. Diyor ki senin kalbinin Kabe'ye doğru olduğunu, sürekli gözünün göğe doğru çevrilip Ya Rabbi böyle bir ayet indirsen dediğini biliyoruz diyor. Bu ifade de bize gösteriyor ki Allahü Teala'nın emirlerine ve fiillerine karşı Hazreti Peygamber'in tavrı değiştirilmesi yolunda eğer bir isteği varsa tazarruda ve niyazda bulunmak şeklindedir. Eğer kesin bir emir gelir, artık daha fazla uzatma, emir kesinleşmiştir denilirse Hazreti Peygamber de meseleyi uzatmayıp geri duruyordu. Şimdi bu mevzuda da aynı şeyin gerçekleştiğini görüyoruz. Bu mevzuda da Hazreti Zeynep'le evlenmesi isteniliyor. Ama Hazreti Peygamber Allahü Teala'nın emri değiştirebileceğini düşünüyor. Ve içerisinde bu şeyi gizliyor. Zeyd ikide bir gelip Hazreti Peygamber'e şikayette bulunuyor. Ya Resulallah, ben Zeynep'le geçinemiyorum. Sürekli bana karşı büyükleniyor. Bana karşı bir kadının yapmaması gereken davranışlarda bulunuyor, sözlerde bulunuyor. İçine bir türlü bu meseleyi sindirememiş. Soyunu ileri sürüyor. Bizim aile hayatımız geçimsiz bir aile hayatı deyip Hazreti Peygamber'e sürekli olarak şikayette bulunuyor. Boşamak istediğini dile getiriyor. Hazreti Peygamber de Zeyd'i sürekli olarak durdurup eşine dön, eşini sarıp sarmala, aile olmaya devam et şeklinde, yani normal bir aile babasının yapması gereken tavrı yapıyor. Ne zamana kadar? Allahü Teala kesin emrini indirip Hazreti Peygamber'i tabirimi mazur görün köşeye sıkıştırana kadar. Köşeye sıkıştırma diyorum çünkü bu Hazreti Peygamber'e çok zor geliyor. Çünkü yani dünyada kadın mı kalmamış? Yani bu nasıl bir kadın olabilir ki? Yani çok böyle genç çağında kadınların biliyorsunuz en güzel çağları 15-16'dan başlar. Ondan sonra en fazla 40'larına kadar gelen bir çağdır. Ondan sonra kadınlar yavaş yavaş güzelliklerini yitirmeye başlarlar. Yani şimdi bu kadın da öyle bekar, işte efendim hiç koca yüzü görmemiş, hiç çile görmemiş bir kadın değil. Kaç tane kocası olmuş kendisinden önce, Hazreti Peygamber'den önce bir iki tane kocası olmuş bir dul kadın. Yani Hazreti Peygamber gidip de niye yani dünyada kadın kalmamış gibi ona yönelsin? Böyle bu aslında bu psikoloji belli ki kadın Bulamayan, işte efendim güzel kadınlara erişmekte güçlük çeken bir psikolojinin nasıl diyelim adına empatisi gibi geliyor bana. Yani çok böyle zengin, çok böyle güçlü insanlar bu psikolojiyi hissetmezler. Hazreti Peygamber'in de böyle bir psikoloji içerisine girebileceğini düşünmek abesle iştigal olur. Birçok yönden yani abes, tutarsız bir iddia olduğu anlaşılıyor. Şimdi Zeyd radıyallahu anha sürekli olarak hanımını yanında tutmasını Hazreti Peygamber salık veriyor. Fakat ayet inip kesin bir neticeyi ortaya koyup evlatlık müessesesini kaldırmak istediğini dile getiriyor ve bunu Hazreti Peygamber'in üzerinden yapmak istiyor Allah-u Teala. Çünkü gerçekten bu çok zor bir hadise. Yani bu evlatlık müessesesinin kaldırılması İslam'ın yaptığı çok zor işlerden bir tanesidir. Hatta bakın bugün mesela evlatlık müessesesi tekrar geri dönmeye çalışıyor İslam toplumlarında. Şu an birçok Türkiye'de birçok insan evlatlık edinmiş durumda. Başkalarının çocuklarını kendi kızları veya oğulları olarak almış durumdalar ve onlara bir süre bu gerçeği de gizliyorlar. Akabinde açtıklarında o çocuklarda psikolojik yaralar meydana geliyor. Çünkü yani ona en başta desen ki ben senin annen baban değilim, bu sefer diyorsun ki o çocuk anne babasızlığın şeyini çekiyor. Yok dersen bu sefer onunla tam bir anne baba ilişkisi de kuramıyorsun. Tam bir bağlanma da olmuyor. Böyle iki ara bir derede kalıyorsunuz. Onun için mesela o çocukları kandırmak zorunda kalıyorlar. Akabinde o çocuklar gerçeği öğrendiğinde psikolojik bir travma yaşıyorlar. O travmanın neticesinde güvensizlik meydana geliyor. Bütün hayatları boyunca insanlara olan güvenlerini yitiriyorlar. Eşyaya olan güvenlerini yitiriyorlar. Her şeye olan güvenlerini yitiriyorlar. Bu aslında insan için büyük bir ızdırap yani. Bir taraftan bir faydası var gibi gözüküyor ama öteki taraftan da yaptığın şeyi tamamen yıkıyorsun. Başka problemler meydana geliyor ve daha daha başka şeyler de var. Yani bu olayın evlatlık müessesesinin bir tek problemli tarafı yok. Bir tane problemli tarafını gösterdim. Diğer problemli tarafları yani mesela senin kızın olmayan bir kızın yıllarca buluğa erdikten sonra veya önce senin evinde kalması, ondan sonra şeytanın sana ihva vermesi, bu gibi hadiseleri biliyoruz. Mesela Amerikalı bir yönetmen miydi, Avrupalı bir yönetmen miydi, neydi? Japon bir kızı evlatlık alıyor. Sonra o 80-90 yaşlarındaki o yaşlı adam o evlatlığıyla evleniyor. Nasıl ona bakabiliyorsun? Seni gidip pislik adam diye düşünüyorsun değil mi? Ama kanunlar en nihayetinde o adama bir şey diyemiyor. Geliyorlar, evleniyorlar. 17-18 yaşında kızla 90-80 yaşında o adam evleniyor. Hani evlatlıydı, hani ona o yan gözle bakmazdı. Sonra da şöyle diyorsunuz. İşte hain köpek herif. İşte böyle insanlar çok az. Şimdi bunlar böyle diye diğer herkesi böyle mi göreceğiz? Siz öyle zannedin. Avrupa'da Daha iğrenç şeyler yaşanılıyor. Öz babalarla çocukları arasında ve bunlar mesela kayıtlarda var. Oranlar çok yüksek. Anlatabiliyor muyum? Onun için bırakın siz evlatlıklarla ilgili problemi, öz evlatlarla ilgili büyük problemler yaşanıyor. Batı modernitesi bu problemi çözemezken bir de gelmiş evlatlık müessesesiyle ilgili problemlerle uğraşacak. Bu çok uzak bir durumdur arkadaşlar. Şimdi tekrar dönüyorum mevzuya. Bir yerleşmiş adeti ortadan kaldırmak çok zor bir iştir ve bu ortadan kaldırma işini de birilerine yüklemek daha bir insafsızlık olur. Burada o kadar güçlü bir kaldırma meydana getirilmek isteniliyor ki bu kaldırma işinin aktörünü de Hazreti Peygamber olarak belirliyor. Allahu Teala diyor ki yani bu büyük taşı ancak çok güçlü bir pehlivan kaldırabilir ki nitekim kaldırıyor da. Çünkü bir başkası kaldırsa o utancı o yaşayacak, onunla mücadele etmeye çalışacak. Ama Hazreti Peygamber kaldırınca kimse ona bir şey söyleyemiyor. Hatta ona bile dil uzatmaya çalışanlar olmuş. Buna rağmen Müslümanlar tabi Hazreti Peygamber'in arkasında durmak suretiyle bu cahiliye adetini ortadan kaldırıyorlar. Şimdi özetle bu kadar uzun konuştuktan sonra şunu söyleyebiliriz. Hazreti Peygamber'in Zeynep'i görüp aşık olması gibi bir durum söz konusu değil. Zaten kendisinin halasının kızı. Onu yıllardır tanıyor. Bir yıl önce zaten onunla evlenmeye imkanı varken evlenmemişken gelip de bir yıl sonra onunla evlenmeyi istemesi, ona aşık olması eşyanın tabiatına ters bir hadisedir. İkincisi Hazreti Peygamber onunla evlenmeyi zaten istemiyor ama Allahu Teala'nın emrini ve evlatlık müessesesini kaldırmayla ilgili kararını uygulamak adına bu işe girişiyor. Hazreti Zeynep de Hazreti Zeyd'le yaşadığı sorun bu asalet sorunu, Hazreti Zeyd'in kölelik geçmişine sahip olması sorunu. Olay böyle bakıldığında hiç de problemli bir olay değil. Geliniyle falan evlenmiş de değil. Zaten o hadiseden sonra Zeyd'in, o hadise dediğimiz yani evlatlık müessesesinin kaldırılması emrinden sonra Zeyd'in adı artık Zeyd bin Harise olarak anılıyor. Babasına nispet ediliyor. Çünkü bir insan gerçekten de kendi öz babasına nispet edilmelidir. Başkasına değil. Artık Zeyd bin Muhammed denilmiyor. Zeyd bin Harise deniliyor kendisi hakkında. Mevzu bundan ibarettir. Burada bir şey yapılacak, ne diyelim adına, kınanacak, iğrenç görülecek, mide bulandıracak hiçbir hadise yoktur. Hazreti Peygamber'in zaten birçok karısı vardı Zeynep'ten önce de. Hazreti Peygamber istese Zeynep'i de alabilirdi. Zeynep dışında başka kadınları da alabilirdi. Toplumda zaten çok evlilik çok yaygın bir şekildeydi. Hazreti Peygamber onu sınırlandırdı. Bunlar dikkate alındığında söz konusu iddiaların iftiradan öteye gitmediği açıkça söylenebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.